Protherm Lynx kombilerde F iki hata kodu sıcak kullanım suyu sensörü arızası anlamına gelmektedir. Sensör arızalı veya kablolarında kopukluk, kısa devre meydana gelmiş olabilir. F iki arızasının çözümü için kombimizin kasasını açtık. Sıcak kullanım suyuna ulaşmak için step motorun arkasındaki mandalı çekip çıkarıyoruz. N T C sensörümüz burada. Bunu sökmemiz gerekir. Bunun için kombinin altındaki kullanım suyu vanasını kapatıyoruz. N T C sensörümüzü yerinden çıkaracağız. N T C sensörümüzü gevşettik. Evet. N T C sensörümüz. Yenisini aldık. Yenisini takıyoruz. Evet, yenisini taktık. Yine suyumuzu açıyoruz. Evet. Bağlantılarımızdan sızdırma yok. Kayıttasın değil mi? Sensörümüzü taktık. Kablo bağlantılarını da yerine takıyoruz. Step motorumuzu tekrar yerine, yerine oturtturup mandalını takıyoruz. Evet. Arızamız giderildi.